Burası uygun mu arkadaşlar? Biraz daha gelebilirsiniz. Aynen şöyle.
Öne.
Aynen.
Tamam. Siz benim arkama geçin siz. Efendim şöyle alacağız. Buyur. Arkayı kapatıyorsunuz.
Ee, alacağım. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben alayım efendim, size ileteyim. Başlayabiliriz efendim.
Ee,
Buyurun efendim.
e, iki ay mıydı elektrik? Dört aydır elektriği kesin, kesik olan bir ailemizi, kardeşimizi ziyaret ettik. Üç evladı var. İçeride biraz konuştuk. Beni duygulandıran, gerçekten de biraz da üzen, derinden üzen söylemiş oldu. Büyük oğlum bugün yirmi üç Nisan. Bütün arkadaşları okula gidiyor, eğleniyor, şarkılar söylüyor ama benim oğlum ağladı evde diye. Niye televizyonumuz yok, niye ışığımız yok diye. Değerli arkadaşlar, eğer bu milletin bir parça vicdanı varsa, elektriği kesilen dört milyon ab- abonenin hangi şartlarda yaşadığını bilmesi lazım. Vicdan dediğimiz şey çok önemlidir. Toplumun vicdanını ayağa kaldırmak istiyorum. Toplumun vicdanının bir sesi olmalı. Haksızlığa bir ses vermeli toplum. Yeter demeli. Komşuluk ilişkileri bizde çok önemlidir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır deriz. Haksızlık kavramı bizde çok önemlidir. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır deriz. Böyle bir tablo içerisinde iktidar sahiplerinin vicdanının köreldiğini görüyorum. Onlar bu tabloyu görmüyorlar. Böyle bir tablodan onların haberleri bile yok. Saraylarda oturanlar, mütevazi evlerinde oturup aylarca elektriği kesilen insanlardan haberdar değiller. Ben bunu haberdar ettiğim zaman, geniş kitlelere duyurduğum zaman, efendim sayısı o kadar değil, sayısı bu kadar diyorlar. Bir kişi bile ya bir kişi bile sizin vicdanınızı rahatsız etmiyor mu? Bir kişi ya, bir kişi bile. İzledikleri politikalar, bir avuç insanı zengin etmeye yönelik politikalar, izledikleri politikalar. Beşli çeteye hizmet ediyorlar, vatandaşa değil. Ya üç evlada, bir annenin üç evladına, koskoca devlet, koskoca iktidar ya, bu ailenin sorunlarını eğilemez mi? Binlerce aile var böyle, binlerce. Anne diyor ki ben çalışmak istiyorum ama üç evladım var. Nasıl çalışacağım? Üçü de küçük. Kreşe versem zaten aldığım aylık tümüyle kreşe gidecek diyor. Ne olacak diyor peki? Sosyal devlet diyoruz. Yani fakirin fukaranın yanında olan devlet diyoruz. Nerede bu sosyal devlet?
Nerede bu iktidar? Nerede bu saray şürekası? Her birisinin keyfi yerinde ama milletin derdi farklı. Bundan anlamıyorlar, bunu bilmiyorlar. İşin özeti, kardeşimize biraz sabret dedim de şimdi niye sabret dediğimi, kendisinde bu sabret dediğimi nasıl isyan ettiğini umarım kendisi anlatır. Dolayısıyla yine de ben milletime şunu söylemek isterim. Bu düzeni değiştireceğiz. Ben bu milletin ferasetine inanıyorum, güveniyorum. Bu milletin bir vicdanı var. Bu vicdan bunu kabul etmez. Bu kadar dramatik tabloları kabul etmez. İnşallah bunların tümünü ama tümünü birlikte değiştireceğiz. Ve bu memlekete huzuru getireceğiz. Bu memlekete bereketi getireceğiz. Bu memlekette hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Hiçbir çocuk karanlıkta kalmayacak. Ya karanlıkta kalır mı bir çocuk Allah aşkına ya? Bu kadar, ben ne söyleyeyim başka? Buyurun efendim.
Yani şimdi e, bize sabır diliyorlar. Hani sabredin, susun diyorlar ama biz sabredemeyiz. Benim üç tane çocuğum bana sabırlı, sabırlı olma, olamaz yani benim üç tane çocuğum.
Evet.
Benim üç çocuğum biri süt içmesi gerekecek, o elektriğin yanması lazım, o doğalgazın yanması lazım. Ee, benim çocuğum ders yapması lazım.
Doğalgaz da kesikti değil mi?
Aynen.
Doğalgaz da kesikti.
Çocuğum e, elektrikte oturması gerekiyor. Bu çocukların gelen ihtiyacı var, şu var. Ben tek adıma değil, benim gibi çok bir arkadaş var. Ben hepsinin sesi olmak istiyorum ve artık hükümetin de bizlere el uzatmasını istiyorum yani. Başka hiçbir şey istemiyorum. Eğer benim devletim dışarıdan gelen Suriyeli'ye her şeyi yapıyorsa benim milletime de yapması lazım. Bizlere de koşması lazım. Herkes asgari ücret veriyor, tamam, ama asgari ücret her şey ateş pahası. Biz hiçbir şey el süremiyoruz. Bizim okula giden çocuklarımız var, bizim evimizin ihtiyaçları var, doğalgazı var, kirası var, şuyu var, buyu var. Yetişemiyoruz. Bir yerden veriliyorsa iki yerden alınıyor. Ben sadece hükümete tek söylemek istediğim, artık elleri bizlere uzatsınlar, dışarıdan gelenlere değil. Elleri bizim çocuklarımız, çocuklarımıza uzatsın. Benim çocuğum karanlıkta duruyorsa artık benim bizim çocuklarımıza ışık olsunlar.
Evet.
Karanlıktan çıkartıp artık bizlere ışık olsun istiyorum. Başka hiçbir şey demek istemiyorum ben. Çünkü bunaldık yani.
Sağ olun. Sağ olun, bunu aldım. Doğru. Doğru. Evet.
Size de çok teşekkür ederim. Evet, geldiğiniz için.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık.
Siz şu anda elektriği kesilen, doğalgazı kesilen milyonlar adına konuşuyorsunuz.
Aynen.
Sizin yaşadığınız dramı, sizin yaşadığınız bütün olumsuzlukları milyonlarca kişi, milyonlarca evladımız, milyonlarca çocuğumuz yaşıyor. Aslında bu tablo bizim hak etmediğimiz bir tablo. Bu tablonun düzelmesi için hep beraber inşallah mücadele edeceğiz ve düzelteceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Tek isteğimiz o.
Tabii.
Tabii. Çözüm var. Çözüm var. Çözüm olacak inşallah. Çözüm olacak. Tabii. Tamam. Çözümümüz olacak. Çözüm sigortası. Her ailenin her ailenin gelir güvencesi olacak. Her aile huzur içinde yaşayacak. Her ailenin geliri olacak ve huzur içinde yaşayacak. Hiç meraklanmayın. Hepsini düzelteceğiz.